Gönül Dağı 106. Bölüm fragman Analiz. Amcaoğulları Veysel'in patlamada yaralanmasından sonra perişan olacaklar ve hastaneye yetiştirmeye çalışacaklardır. Cemile de roketin olduğu yere gelecek ama kimseyi bulamayacaktır. Ağlamaya başlayacaktır. Her şeyin anlamını kaybettiğini söyleyecektir. Annesi de Veysel için endişelenecektir. Kenan, Veysel'in ağır yaralı olduğunu öğrenip hastaneye gidecektir. Dedesi de Veysel'in güçlü olduğunu söyleyip onun için dua edecektir. Kenan yarasının ağır olduğunu, iç kanamasından kurtaramadıklarını söyleyecektir. Cemile de Veysel'in nasıl olduğunu merak edecek ama Kenan içeri girmesine izin vermeyecektir. O da üzüntüsünden sinir krizi geçirecektir. Babası da karısını sakinleştirmeye çalışacaktır. Kenan'ın sessiz kalması hepsinin umudunu tüketecektir.